Zeytinyağının günümüzde en faydalı gıdalardan biri olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Zeytinyağını yemek haricinde sabah uyandığımızda veya gece uyumadan önce bir kaşık içmenin birçok faydası olduğu tespit edildi. Bilinmesi gereken önemli noktalardan biri, zeytinyağının ısıl işlem görmeden tüketmenin daha sağlıklı olduğudur. Bu yüzden direkt yutmayı tavsiye ediyoruz. Şimdi faydalarına göz atalım. Kalp sağlığını korur. Zeytinyağının en önemli etkilerinden biri olarak gösterilebilir. Zeytinyağı kalp sağlığını destekleyen, kalp damarlarının tıkanmasını engelleyen, damar sertliğini önleyen etkileri vardır. Bu sayede kalp krizi riskini de doğal olarak azaltmış olur. Sağlıklı bir kalp ve kan pompalanması için zeytinyağı tüketmelisiniz. Antioksidan etkisi. Zeytinyağı zengin bir antioksidan içeren gıdadır. Antioksidan maddeler vücuttaki toksinleri ve serbest radikalleri uzaklaştırır. Bu maddeler zamanla birleşerek kanser ve tümör hücrelerini oluşturur. Zeytinyağı ile bu zararlı maddeler vücuttan atılır. Antioksidan maddelerin ortak özelliği budur. Aynı zamanda bu zararlı maddeler hücrelerin yaşlanmasına sebep olur. Yine zeytinyağının antioksidan etkisiyle hücrelerin yaşlanması ve kırışması da önlenmiş olur. Kolesterolü düşürür. Zeytinyağı kolesterol içermeyen bir yağdır. Dolayısıyla vücuda alındığında hem yağ ihtiyacını karşılar ve bunu kolesterolü yükseltmeden yapar. Aynı zamanda vücut sıcaklığında zaten sıvı bir yağ olduğu için kötü kolesterolü de düşürmeye yardımcı olur. Bu yüzden kolesterol sorununu çözmek isteyenlerin zeytinyağı tüketmesini tavsiye ediyoruz. Kemik sağlığını korur. Zeytinyağında bulunan A, D, E ve K vitamini yanı sıra fosfor, potasyum ve az da olsa kalsiyum da kemik sağlığını desteklemeye ve güçlendirmeye yardımcı olur. Sindirim sistemi. Zeytinyağının mide ve bağırsak sorunlarında önemli etkileri vardır. on sekiz karbonlu ve çift bağlı bir yağ asidi olan oleik asit zeytinyağında bolca bulunur. Bu oleik asit aslında zeytinyağına en önemli özellikleri katan maddedir. Oleik asit en çok zeytinyağında bulunur. Bu madde mide sorunları, sindirim sorunları gibi sorunlarla birlikte kolon kanserini de önlemeye yardımcı olur. Bu yüzden sağlıklı bir sindirim sistemi içinde zeytinyağı tüketebilirsiniz. Beyin sağlığını korur. Zeytinyağında bulunan değerli besin maddeleri ve özellikle omega yağ asitleri beyin sağlığı açısından olumlu etkileri vardır. Yaşlılarda da Alzheimer gibi sorunların oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Unutkanlık sorunlarının da ilerleyen yaşlarda ortaya çıkmasını engeller. Bu yüzden küçük büyük demeden zeytinyağı tüketimini artırmalısınız. Cilt sağlığı. Zeytinyağını cildinize sürdüğünüz gibi içerek de cilt sağlığınızı koruyabilirsiniz. Zeytinyağındaki A ve E vitamini ile antioksidan maddeler cilt ve deri sağlığını korur. Yeterli nemin vücutta dolaşmasına yardımcı olur. Cilt kırışıklıklarını önler. Cildin renk tonunun dengelenmesini sağlar. Bu özellikleriyle cilt sağlığı tüketmeniz için bir sebep olacaktır.